Hazreti İsa, Allah'ın elçisi olarak insanlara onun mesajlarını ulaştırırken zaman zaman mucizelerle desteklenirdi. Bu mucizeler hem onun peygamberliğini tasdik ediyor hem de Allah'ın kudretini insanlara açıkça gösteriyordu. Bunlardan en dikkat çekici olanlardan biri çamurdan kuş yapıp canlandırma mucizesidir. Bir gün Hazreti İsa'nın etrafında insanlar toplanmıştı. Merak ve kuşku içinde onun sözlerini dinliyor, gerçekten Allah'ın elçisi olup olmadığını anlamaya çalışıyorlardı. Hazreti İsa ise onların kalplerindeki tereddütleri biliyor ve Allah'ın izniyle onlara apaçık bir işaret göstermek istiyordu. Bunun üzerine yere eğildi ve biraz çamur aldı. Çamuru elleriyle şekillendirmeye başladı. İnsanlar dikkatle izliyor, ne yapacağını anlamaya çalışıyorlardı. Bir süre sonra çamurdan bir kuş figürü ortaya çıktı. İsa ellerinde tuttuğu bu cansız şekle doğru eğildi ve ona üfledi. O anda olağanüstü bir şey oldu. Çamurdan kuş Allah'ın izniyle canlandı. Kanatlarını çırptı, göğe yükseldi ve insanların gözleri önünde uçmaya başladı. Bu sahneye şahit olanlar hayretler içinde kaldılar. Biraz önce sıradan bir çamur parçası olan şeyin canlı bir kuş haline geldiğini görmek onları derinden etkiledi. Bu mucize orada bulunanlara Hazreti İsa'nın gerçekten Allah tarafından gönderilmiş bir peygamber olduğunu hatırlattı. İnsanlar bu olayla birlikte Allah'ın gücünü ve İsa'nın peygamberliğini daha güçlü bir şekilde kavradılar. Çünkü hiç kimse kendi başına çamura can veremezdi. Bu ancak Yüce Allah'ın kudretiyle mümkün olabilirdi.